Herkese tekrardan merhabalar. Bu videoda film dersini nasıl çalışmanız gerekiyor, film dersini nasıl takip etmeniz gerekiyor, bundan bahsediyor olacağım arkadaşlar. Film dersleri aslında en güzel derslerimizden bir tanesi. Neden? Çünkü film derslerinin içerisinde arkadaşlar bazen çok zor cümleleri görebilirken, yani günlük hayatta kullanılan zor cümleleri görüp "Aa, evet gerçekten de bu söylenebilir" derken bazen de tepkileri görebiliyoruz. Yani mesela biz de biri bir şeyi onaylamadığı zaman Türkiye'de Türkçe olarak nasıl söyler? Yapar, değil mi? Mesela buna bir Amerikan da şöyle tepki. Nah. Ve şimdi siz bu tepkiyi film dersinde görüyor olacaksınız arkadaşlar. Benim sizden film dersinde çalışma beklentim şu. Ve bunu da çok samimiyetimle söylüyorum arkadaşlar. Öncelikle film dersini izleyin. Film dersini izlerken de tabii dikkatli olun. Pür dikkat kesilin. Burası çok önemli. Biz zaten week yapısıyla beraber dersleri uzun tutmayıp sizi de çok sıkmamayı planlıyoruz. Yani film dersi yirmi ila otuz dakika arasında olacak bir ders, daha fazlası değil. Bir saatlik dersimiz yok bizim kursta. Biz eğitimin nasıl bir şey olduğunun farkındayız. Sizi sıkmamaya çalışıyoruz. Film dersinde beklentim şu. Filmi izlerken arkadaşlar bazen bir şey olur ve dersiniz ya, ha, ben bu kalıbı günlük hayatta çok kullanıyorum. Mesela ne gibi? Biri dedi ki I don't know about that. Hani orasını bilmiyorum. I don't know about that. Ben zaten videoda size bunu açıklıyor olacağım. I don't know about that. İşte orasını bilmiyorum demek. Bunu şöyle şöyle durumlarda kullanabilirsiniz diyeceğim. Siz diyeceksiniz ha, ben, ben bu kalıbı kullanırım ya. Bu kalıp bana günlük hayatta lazım olur. Şimdi dersiniz ki hocam ben nereden anlayacağım neyin lazım olup neyin lazım olmadığını? Şuradan anlayacaksın canım benim. Sen Türkçe konuşuyorsun ve ben de Türkçe konuşuyorum. Biz Türkçe konuşurken bazı kalıplar aslında bizim işimize geliyor. Bizim sürekli olarak kullandığımız kalıplar var. Biz bunun sadece farkında değiliz. Ve sen bunun yavaş yavaş farkındalığını kazanacaksın. Yani sana Türkçe konuşturan şeyin ne olduğunu film dersinde anlayacaksın. Ve diyeceksin ki film dersindeki şu kalıp bana lazım olabilir. Ne gibi arkadaşlar? Çok farklı kalıplar var. Mesela şöyle düşünüyorum. Mesela bir tane dersimizde e, hatırladım. Yani tam doğru hatırlamamış da olabilirim. Yani tam kalıbı hatırlamamış olabilirim ama genel bir fikir vermek açısından söyleyeceğim. Bir tane seri katil bir dersimizde işte biriyle anlaşmış. Hesabına para yatmadan da ölüm işlemini yapmayacak. Böyle hesabına bakıyor ve diğer tarafa diyor ki I'm still seeing zeros here. I'm still seeing zeros on my account. Yani hesabımda hala sıfırlar görüyorum. Şimdi siz diyeceksiniz ki ya bu güzel aslında ya diyeceksiniz. Mesela harçlık aldığınız biri varsa. Diyeceksiniz ki ya I'm still seeing zeros in my account. Hani hayırdır, para atmıyor musun? Gibi arkadaşlar, bu çok e, yüzeysel bir örnekti. Siz hayatınızda kullanabileceğiniz tüm kalıpları film derslerinden çekeceksiniz.
Ve bu kalıpları arkadaşlar bir deftere not edebilirsiniz. Yani bakın, çalışma metodum ya deftere not edin ya da gidin bunları sürekli olarak tekrar edin. Sanki ben burada kameraya karşı size konuşuyorum ya. Siz de duvara karşı bunları an- anlatın arkadaşlar. Bu senaryoyu gerçekleştirin. Bunda utanacak hiçbir şey yok. Çünkü siz yurt dışına çıktığınızda tanımadığınız insanlara karşı bu cümleleri kurmak zorundasınız. Odanızın kapısını kapatın. Kapıyı kapattıktan sonra sanki siz de oradaymışsınız gibi. Hatta o seri katil sizmişsiniz gibi deyin ki I'm still seeing zeros in my account. Hmm? What's the problem? Yapın ve buna aslında biz İngilizce'de de bunun bir ismi var. Hani bildiğiniz rol kesiyorsunuz arkadaşlar. Bu rolü kesin. Size çok kıymetli bir fark katacak arkadaşlar. Hatta isterseniz film sahnesindeki bir karakteri seçin, onun söylediklerini taklit edin. Gerçek söylüyorum, çok samimi fikrim bu. Tabii ki ben bunu size anlatıyorum. Hocam mesela biz bunları yapacaksak senin burada ne işin var? Benim buradaki işim şu. Ben seni Türkçeden İngilizceye geçirirkenki entegre parçasıyım. O parçaların nasıl kullanılabileceğini gösteriyorum sana. Bazen senin yanlış anladığın bir yeri düzeltiyorum ve en önemlisi ne biliyor musunuz? Ben bunu sarih bir telaffuzla yapıyorum. Yani size şunu söylemiyorum. I went working. Hayır, böyle konuşmuyorum. E, hocam öyle konuşulamaz mı? Konuşulabilir fakat ben bir eğitmenim. I went working diyecek kişi eğitmen olamaz, olmamalı. Ben I went working demeliyim ki sen aslında bunun nasıl kullanıldığını biraz daha iyi anlayabil. Ve ben özellikle arkadaşlar film sahnelerinde bir kalıp gördüysem bunu size anlatmak için çok çabalıyorum. Yani diyorum bakın bu şöyle de kullanılır, böyle de kullanılır. Hatta Türkçe'de şöyle bir deyiş vardır, onu çok benzer gibi gibi. Siz de bu kalıpların her birini kendinizde toplamalısınız arkadaşlar. Özellikle bu odanın içinde deli deli konuşma hareketlerini lütfen düşünün. Bunu da unutmayın. Film dersine de böyle çalışmanızı bekliyorum arkadaşlar. Dinlediğiniz, izlediğiniz ve çok kıymetli vaktinizi ayırdığınız için teşekkürlerimi sunuyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.